Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Muhteşem yerlere gideceğiz. Muhteşem yerler gezeceğiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz görsellerde ve sizleri harika ama harika olan Torosların içine, Köprülü Kanyon'a doğru götüreceğim arkadaşlar. Başlayalım.
Э, Турции, которые здесь и работают, и просто живут, есть свои квартиры, есть свои дома, просто
Evet arkadaşlar, şu an Antalya'dan çıktık ve Toroslara doğru devam ediyoruz. Köprülü Kanyon'a gideceğiz ve oradan sizlere muhteşem ama muhteşem manzaralar sunacağım.
более шести миллионов населения, так скажем, из двухсот трёхсот пятидесяти тысяч.
Tabii ki yalnız değilim ve e, yanımda çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim Lugar'la birlikte.
Вот Анталия из-за туризма превратилась одним из самых больших городов э, Турции. Слева, справа, мы вот мы с вами выехали непосредственно из, э, значит,
Merhaba kardeşim. Tabii o şu an meşgul ve e,
Белека, Серика перерыва.
yanımızda bulunmuş olan misafirlerimizle ilgilenmekte.
То есть тридцать пять лет тому назад у нас выпадал снег в Анталии, и до этого, после этого не выпадал.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası Manavgat sınırları içerisinde olan e, Köprülü Kanyon
И после тридцати пятилетнего перерыва в Анталии у нас выпал такой мокрый снег, конечно.
dediğimiz bölge.
Дальше мы с вами заедем, вы увидите плантации, значит, оливковых деревьев.
Biz şu an e, Antalya'dan çıktık ve Taşağıl Kavşağı'ndan e, Köprülü Kanyon'a doğru devam edeceğiz.
Вот отсюда мы с вами будем заворачиваться и будем въезжать против, через населенный пункт, маленький населенный пункт, Ташагыл называется, относится к городу,
Burası bir rafting bölgesi. Burası doğa harikasının olduğu, e, Selge Antik Kenti'nin olduğu, adam kayaların olduğu bir yer burası arkadaşlar ve sizleri şu anda oraya götürüyoruz.
значит, Манавгат. Глазами видите, относится, что, значит, к городу Манавгата.
Taşağıl'a dönmüş olduk arkadaşlar.
Вот с левой стороны тоже видите, описано, это все частная собственность, апельсиновые э, плантации.
Şu anda Taşağıl'a doğru devam ediyoruz. Taşağıl'ın e, içerisinden tabelaları takip ederek de gitmek istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Э, это все территории, значит, относятся к городу Манавгат. Э, начиная с запада, с севера, с юга, э, анатолийская часть на свои э, рубежи, оставляют захваченные территории э, Турции.
Fakat sizlere bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Buraya kesinlikle e, bilen biri, bir rehber olmadan gitmemeniz. Çünkü çok sarp kayalıklar, dağlık bölge ve e, çetin yolların olduğu bir yer.
И, как я сказал, в двадцать третьем году, то есть начиная с Кемера, заканчивая с Аланией, люди сюда приезжают именно по горные козы, горные бараны.
Biz şu an Taşağıl'dan sola döndük ve Köprülü Kanyon yoluna doğru girdik.
Это вся популярность у нас здесь есть.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Поэтому их специально вот оберегают.
Öncelikle sizlerden özür diliyorum ve e, tabii direksiyon başındayken video çekmek gerçekten çok zor, zahmetli ve tehlikeli bir iş arkadaşlar.
Ben de diyorum ya niye şeydir hemen Впереди.
E, Çok dikkatli olmanız ve e, buralarda trafik kurallarına uymanız önemli rica
Köyün adı ne Vugar biliyor musun?
Hı?
ediyorum.
Ne köyüdür burası?
Tabii biz e, sürekli bu yollardan yürüdüğümüz için buraların
Burası şey geliyor. Ee, si, neydi ya? Sirin.
Sirin.
şartlarını biliyoruz. Ona göre çekim yapıyoruz arkadaşlar.
Sirin'iydi neydi öyle bir şeydi. Kaç kere gitmişim ama.
Tabii Köprülü Kanyon'a gitmek için birçok köy geçiyorsunuz arkadaşlar ve
Sağrın'dır.
Sarı.
e, burada
Sağrın'dır buranın adı.
Sarı.
Seyrin'dir burası.
dağ köyleri var ve yol kenarında size bir şeyler satmaya çalışan insanlar da görebilirsiniz burada.
Buranın köyün adı Sağrın'dır.
Şu anda arkadaşlar e,
Ben bir
Evet.
rafting bölgesine doğru gideceğiz.
bulmuşken, fırsat bulmuşken çekeceğim.
Öncelikle Köprülü Kanyon e, rafting yerine gideceğiz.
Evet.
Tabii buraya gelip burada gezmek istediğinizde buradaki e, bu işi yapan, sizlere bu turu sağlayan e, turizm acentaları var ve sizleri buralarda onlar gezdiriyor. Siz kendi başınıza da gezebilirsiniz. E, umarım bu video size yardımcı e, olmuştur. Videonun e, devamını izlerseniz e, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini ve hangi güzergahtan gitmek gerektiğinizi de öğrenmiş olacaksınız.
Ну, она сейчас такого цвета из-за того, что дождей. Да. А так э, летом она, она бывает такого светло-бирюзового э, цвета.
Şu anda Köprülü Kanyon'un içine doğru döndük. Biz e, bize
Burası bizimki.
Yok yok, daha var.
yardımcı olacak e, acentanın bulunmuş olduğu noktaya doğru gidiyoruz.
Daha ilerleyeceğiz.
Tabii şu an e, burası ilkbaharın başlangıcı olan e, zamandan dolayı şu anda çok yoğun olmayan bir zamandayız. Siz buraya geldiğinizde daha yoğun bir e, durum olabilir. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Zira köylerden geçiyorsunuz ve e, burada birçok
Sen sabah sabah.
<laughs> İşte
Sen sabah sabah dost musun, düşman mısın?
evcil hayvan da çıkabiliyor yolunuzda.
Sen nesin sen?
Gorki burası.
Biz e, nereye devam edeceğiz? Biz buradan e, Selge Antik Kenti'ne devam edeceğiz. Adam Kayalar'a devam edeceğiz. En sonunda da Tazı Kanyonu'na doğru e, bir yolculuğa çıkacağız. Sizlere e, Selge Antik Kenti'ni, Adam Kayaları, Tazı Kanyonu'nu daha detaylı bir şekilde çekimini gerçekleştireceğim arkadaşlar.
Sizlerden e, bir sonraki videolarda izlemenizi ve oranın daha detaylı bir şekilde görüntüsünü izlemenizi rica ediyorum. E, bir sonraki videolarda Adam Kayalar videomuz var. Selge Antik Kenti videomuz var ve e, Tazı Kanyon videomuz var. Evet, şu anda tesisimize gelmiş bulunuyoruz. Tesisimizin içine gireceğiz ve buradan sizlere küçük bir çekim daha gerçekleştirdikten sonra e, safari yapacağımız araçlarla yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz, burası doğayla iç içe olan bir yer ve harika manzarası olan bir yer burası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz araçlarla birazdan yola çıkacağız. Ama öncelikle size buranın e, içini de göstermek istiyorum. E, gerçekten çok otantik, çok e, hoş bir yer. Burada öğlen yemeği yiyebiliyorsunuz. Sabah kahvaltısı yapabiliyorsunuz. Ve e, turun içerisinde gelip burada dinlenebiliyorsunuz. Atrasyon yapabileceğiniz alanlar var burada. Yüzme havuzları var. E, rafting yapılan ırmağın üzerinde e, yüzme yapabilirsiniz. Ve burada ayrıca bungalov evler de mevcut. Burada ailenizle gelip e, gerçekten hoş vakit geçirebileceğiniz, iyi bir tatil gerçekleştirebileceğiniz bir yer burası arkadaşlar.
Poz ver Vugar, poz ver.
Bugar kardeşimiz ve tabii misafirlerimizle ilgileniyor. Size etrafı gösterdikten sonra şimdi yola çıkabiliriz arkadaşlar. Araçlarımıza bindik ve şu anda kahraman kardeşimizle birlikte, misafirlerimizle birlikte
Bir selam ver de seni meşhur yapayım bari. Adı ne kardeşim? Adın neydi? Kahraman. Kahraman Cihan benim. Privet.
çıkmak üzereyiz ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Muhteşem bungalov evleri görüyorsunuz sol tarafta. Doğayla iç içe muhteşem bir yer burası. Hepinizin buraya gelmesini e, tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir yer. Şu anda e, Köprülü Kanyon e, kemerinin bulunduğu yere doğru geldik. E, sizlere buradan veda etmek istiyorum. Sizlere e, küçük bir çekim yaptıktan sonra sizlere buradan veda edeceğim. Videomu beğeniyorsanız e, kanalıma abone olmalısınız ve desteklerinizi esirgemeyiniz arkadaşlar.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, Selge videosu, Adamkayalar videosu ve Tazı Kanyonu videosu da e, sizlerle olacak arkadaşlar. Oraları ve videonun devamını izlemek istiyorsanız e, o videolara da bakmanız size bu muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.